Oldum. Detone King.
Oo, çarptım.
<laughs> Detone King. Detone King. Arkadaşlar yapıştırıyorum. Hadi bakalım oğlum, tersim döndü. Tersim döndü lan. Allah cezanı vermesin, tersim döndü oğlum. Lan. Lan. Lan tersim döndü oğlum. Arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir harita? Bu nasıl bir harita?
Abi bu nasıl harita?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş online oynuyoruz ve yanımda kundumcu Sarp var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sarp, bir önceki bölümde, daha doğrusu senin kanalda oynadığımız bölümde bana hayvan gibi rek çektin Sarp. Hatırlıyor musun?
Üç kez ne olmuştu abi?
Söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum.
Ben söyle ben, ben söyleyeyim. Taklitçiler üç kez D N F oldu Takla King. Ee, bu bir tarihte ilktir. G T A videolarının ilkidir. kırk beş sıfırlık bir galibiyet. O yüzden bu playlistimizin adı da Noob Taklitçi olarak şu an başlıyoruz.
<laughs> Ha, daha şimdi gördüm ha. Noob'da. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Hadi bakalım Sarp. Arkadaşlar çok deli olaya gireceğiz. Bu bölümde yine yarış yapacağız. Roket arabamız var. Şöyle pembe alalım abi. Yalnız pembe bizi bozmasın Sarp.
Pembe bizi bozar abi. Ben kırmızıdan yürüdüm. Gerçi kırmızı da biraz bozabilir de neyse.
<laughs> Ben de mavi alayım arkadaşlar. Dediğim gibi üç farklı yarış yapacağız. Ama ben senin videoda Sarp ne yapmıştım?
Evet abi.
Klavye, mouse rezalet üçgenine girmiştim. Bu sefer gamepad'le oynuyorum arkadaşlar. Çok deli olaya gireceğim. Hadi bakalım. Hadi oğlum Takla King. Hadi lan Takla King.
Seni kunduma getireceğim abi.
Bitireceğim Sarp seni. Bitireceğim oğlum seni. Hop bir takla. Lan oğlum. Lan lan.
O.
O o o. Lan nasıl açıyoruz bu şeyi? Lan. Lan oğlum şimdi gamepad'den. Lan oğlum bir dakika dur. Dön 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 dön. Nasıl açıyoruz? Lan telefonu açma. Allah cezanı vermesin Sarp.
Oh! Oh, spin attım.
Oo! Oo!
Abi gamepad'ler nasıl açılıyor bilmiyorum.
Lan. Oo! Açtım Sarp. Açtım Sarp. Açtım Sarp. Aha! Lan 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 lan. Çabuk, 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 çabuk.
Gel buraya.
Arkadaşlar. Oğlum, oğlum dur. Lan detone oldum. Detone King.
Oo, çarptım.
<laughs> Detone King. Detone King. Arkadaşlar yapıştırıyorum. Hadi bakalım oğlum, tersim döndü. Tersim döndü lan. Allah cezanı vermesin, tersim döndü oğlum. Lan! Lan! Lan tersim döndü oğlum. Arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir harita? Bu nasıl bir harita?
Abi bu nasıl harita?
Ah! Arkadaşlar çok fena. Çok fena. Çok fena taklaya geldim.
Gel buraya abi. Gel buraya.
Çok fena taklaya geldim. Lan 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 lan. Çabuk arada. Abi manyak bir şeymiş yalnız bu ha. Çabuk çabuk. O dibimde.
Gel buraya.
Dibimde. Nasıl geldin oğlum sen? Lan oğlum senin tersin dönmedi mi Sarp?
Dur dur.
Dur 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 tersim döndü abi, dibindeyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Oo! Çabuk, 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 çabuk. Ah, bir dakika, wall ride, wall ride. Ah, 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 lan çabuk çık.
<laughs> Oldun abi. Oo,
<laughs> Sarp, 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 Sarp.
oo.
Kaçmam lazım. Arkadaşlar dehşet bir yarış izliyorsunuz şu anda. Abi roketi açarım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Gel buraya.
Adam dibimde.
Gel buraya abi.
Oğlum üçte üç yapacağım lan sana. üçte üç yapacağım lan sana. Oo! Sarp bu ne oğlum?
Of abi üstündeyim.
Çabuk. A- aynen gördüm Sarp. Gördüm Sarp. Gördüm. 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 Oo! Aa, evet ters düştü arkadaşlar. Süper.
Buraya abi.
Süper.
Gel buraya.
Süper. Sarp bitireceğim oğlum seni. Oğlum ne biçim bir yarışmış lan bu. Harita efsane yalnız ha. Harita efsane.
Bak.
Harita efsane.
Harita efsane de taktik senin sesi kesiliyor.
Taklaya geldim. Dur.
Nitro basınca sesi kesiliyor. Takla işi.
Aynen ya, biz bu sorunu niye çözemiyoruz Sarp, dur.
Dur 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 Skype'tan abi. Aa!
Skype. Lan oğlum bir dakika dur. Arkadaşlar a, lan lan çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk.
Gel buraya abi.
İşte bu be. Yapıştır. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum nerede bu finish ya? Başlayacağım böyle finish ha. Hadi oğlum. Çabuk. Çabuk. İşte bu.
Gel buraya abi, gitme.
Oğlum Wallride iki mi? Ben Wallride'larda çok noobum ama ya. O. O.
İşte bu.
O.
Oh! Oh!
<laughs> Oo, süper. Kundumcu. A. Lan çabuk çabuk düzel lan, düzel lan. Oğlum düzel lan, taklaya geldim. Aa! Aa! Lan nasıl olur ya?
Abi, sen niye nitroya basıyorsun, aşağı düştün.
Aa! Allah cezanı vermesin. Aa! Ne bileyim oğlum ya, düzel. Aa! Bu ne ya? Bu niye yavaşladı? Oğlum çabuk.
Abi şaka gibi o küçücük delikten aşağı düştüm sana gülerken.
Ama yavaşladı orası değil mi? Yavaşlama var orada. İşte bu be. Çabuk.
Ne güzel aşağı düştün. Niye nitroya bastın abi tersten?
Abi ne bileyim ya oğlum, bir anda böyle heyecandan bastım. Ne yapayım Sarp?
Abi dur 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 işte bu.
Çabuk, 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 çabuk. Efsane bir yarış gidiyor arkadaşlar şu an. Şu an efsane bir yarış izliyorsunuz. O. O.
Dur abi dibindeyim. Duma geleceksin abi.
Çabuk. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Yapıştır. Yapıştır. Harita efsaneymiş arkadaşlar. Oğlum bu kaç tur lan? Kaç?
İki tur abi.
Ne? İki tur mu?
Evet abi.
Allah cezanı vermesin Sarp. Nasıl bir harita buldun?
Hata yaptığın an biteceksin abi.
Nasıl nasıl bir harita buldun oğlum biz? Abi burası rezalet. Burası rezalet Sarp.
Tamam tamam tamam. Benim için çok iyi abi burası.
Of. A, çabuk arkadaşlar. Şu an, şu an, şu an tersim döndü oğlum. Çabuk. Oo. Çabuk. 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 İşte bu be. İşte bu.
Hadi.
Takla King.
Hadi.
Süper bir dönüş aldı. İşte bu.
Abi dibindeyim var ya, hata yaptın ama bittin sen ya.
Çabuk. Oha, herif dibimde. Harbiden dibimde arkadaşlar. Harbiden dibimde. Çabuk. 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 Şu an hiç hata yapmıyorum Sarp. Çok süper geçtim orayı da.
Bir, bir hata yapacaksın elbet. Yaptığın an geçeceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çabuk. Hadi oğlum, wall ride'larda çok mu bu ben? Tamam. Tamam. İşte bu be. Hadi be. İşte bu arkadaşlar. Efsane gitmiyor muyum ama? Efsane gidiyorum değil mi? Hadi bakalım. Eller Takla King için havaya.
<laughs> Abi kunduma geleceksin.
İşte bu diyecektim ama araba, araba, araba bak yapma bunu. Yap. Aa, yapma bunu işte ya. Yapma bunu. Yapma bunu.
Abi, abi tak kundum King önünde.
Yapma bunu. Yapma bunu.
Ah düşemedim önüne ya.
<laughs> Oğlum roket, roket, roket taklacı, roket taklacı, roket taklacı arkadaşlar. G T A beşi coşturuyor, sıkıntı yok.
Geliyorum. Abi hata yaptığın an var ya, dibinde biteceğim ya.
Oğlum var ya, sana üçte üç yapmam lazım. O rektin, o rektin, o rektin kralını çekeceğim sana Sarp.
Ensendeyim ya. Ensendeyim ya.
Dur bakayım bir. Oğlum onun geri ödemesi çok fena olacak. Arkadaşlar hadi bakalım. Evet abi, roket de olmasa harbiden oradan geçemem ha.
Abi. O, o ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Hoppa. <laughs> İşte bu be. Oğlum wallride'larda çok noobum lan.
Çok net ya.
Wallride'larda çok noobum oğlum. Lan. Oğlum öküz gibi noobum lan. Lan oğlum bir dakika dur. Çabuk. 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 Yalnız noob noob iyi gidiyorum ha. <laughs> Aslında proyum da ya.
Abi nasıl geçtin ya?
Sıkıntı yok lan. Geçince hemen proyum diyorum hemen. Oo! İşte bu be! İşte bu! Finish'i görüyor Takla King.
Hayır ya, hayır ya.
Takla King finish'i görüyor.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Takla King finish'i görüyor. Takla King finish'i görüyor. İşte bu. Arkadaşlar. Takla King, Takla King, Takla King, Takla King, Takla King. İşte bu. Bir de bir. İşte bu be. Yalnız efsane bir yarış değil miydi arkadaşlar?
Of abi müthiş bir yarıştı da. Vallahi hata yapmadın ikinci tur.
Aynen abi. Özellikle o tersim <laughs> döndüğü yerde var ya. Fena patlamıştım Sarp.
Taklaya geldin Sarp.
Abi hareketlere bak ya.
İşte bu. Orta parmak Sarp. <laughs> Evet, ben buna like veririm kardeşim. Ben buna like veririm.
Ben de like.
Efsane bir haritaydı arkadaşlar.
Abi altı elli dokuzla bitirmişsin. Ben de yedi sıfır dört. Ha neyse üç kez D N F olmayacağım.
Ya sen
O çok şükür o garanti.
be- belli olmaz yani. Benim için bir kez de D N F olsan ya ben, ben, bana kafi abi. Ama arkadaşlar Sarp'ın ben videosunda klavye mouse'la oynadım. Şimdi gamepad var yani. Yani ben onu kabul etmiyorum kardeşim. <laughs>
Öyle mi diyorsun abi? Şimdi kunduma geliyorsun abi.
Hadi bakalım arabanın renk.
Tek tur var ya, hata yaptığın an bitti.
Hadi bakalım kardeşim. Kırmızı seçelim. Rocket Voltic. Evet. Continue. Continue. <laughs> A.
Noob taklacı.
A on bin koyuyorduk önceden. Şimdi bine mi düştü lan? Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum?
Abi on bin falan koyuyorduk.
Evet. Niye bire düş şey bin dolara düşmüş? Hile mi yapıyorlar?
Bilmiyorum. Olabilir abi. Hile yapıyor olabilirler ya.
Arkadaşlar hadi bakalım. Aynen. üç, iki, bir, takla. Oo işte bu.
Başlangıcı yapamadım. Abi çekilsene.
Ya çekil ya. Çekilsene ya. Oha. Oha adam roketliyor arkadaşlar.
Oo yanlıyorum. Oo!
Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime? Aa!
Ah!
Çabuk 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 çabuk.
Abi gel buraya.
İşte bu be. İşte bu be. Oğlum çabuk lan yapıştır. Oha! Abi haritaya bakar mısın? A, la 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 kaç.
Aa ben niye buldum?
Kaç. İşte bu be. Taklaya geldi.
Ben abi sana yandan çarptım. Ben nasıl yamuluyorum ya?
İşte bu. Oha burası ne abi? Lan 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 lan. Sakın sakın aşağı düşeyim deme. Yamulursun işte öyle Sarp. Ah! Lan. Ya abi gözünü seveyim bak işte burada.
Ah be çarpamadım ya.
Ya böyle saçma sapan niye orada kıç baş atıyorsun araba ya? Ya adam roket açıyor ya.
Oo yanlıyorum. Ah be işte bu.
Iıı! Lan ben de döndüm. Ben de döndüm. Ya ben de döndüm.
<laughs> Taklaya geldi.
Oğlum bitireceğim seni.
Taklaya geldi.
Bitireceğim lan Sarp seni. Bitireceğim lan. Bitireceğim oğlum.
Bitiremezsin abi. Bitiremezsin.
İşte. Oğlum araba havalandı. Burası ne böyle? Burası ne böyle Sarp? Oha burası ne lan böyle?
Duma geleceksin.
Abi harika haritalar gelmiş. Arkadaşlar deli like gelirse devam edeceğiz abi. Oğlum burası da mı ters? Of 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 of. Çabuk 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 çabuk.
İşte bu.
Lan!
Abi son anda be. Son anda toparladım. Hadi.
Topa gideceksin abi.
Hoppa. Arkadaşlar hadi bakalım. Lan oğlum hadi.
Hop hop hop. Hop hop hop.
Hadi lan. Oğlum yetişsene şuna ya. Yetiş.
Aa!
Oh! <laughs> Oh! Bitireceğim oğlum seni. Seni bitireceğim oğlum. Ah.
Ya böyle bir şey olamaz. Oradan nasıl düşebiliyorum ya?
Düşersin tabii Sarp oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bitireceğim. Sarp'ı bitireceğim.
Abi olacak iş değil ya. İyi ki yamuk atladık ya.
<laughs> Zarp'ı bitireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum yapış. A! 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 A!
Bittin abi sen, geliyorum.
Lan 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 lan. Çabuk.
Olmuyor.
İşte.
Aa!
Aha, bana vurdu, taklaya geldi arkadaşlar. Teşekkür ederim Sarp. Düzelmeme yardım et. A! A! A!
Olmuyor. Aa!
A! A! <laughs> Oha! Oha!
Aa!
Lan işte bu be! Arkadaşlar. Çabuk. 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 Oha, Maze Bank'ın tepesinden atlıyoruz Sarp. Lan. Lan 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 lan. Çabuk düzel düzel düzel. İşte bu. İşte bu. Süper. Arkadaşlar şu an terden bayıldım ya. Oğlum ne biçim bir yarış lan bu. Gel buraya.
Çekil.
Dibindeyim oğlum. Dibindeyim lan. Dibindeyim oğlum. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim Sarp. Bitireceğim Sarp. Bitireceğim Sarp.
Çekil abi. Çekil.
Hadi lan. Çabuk oğlum. Oğlum roket hadi aç lan. İşte bu be. Oğlum efsane bir kapışma lan bu. Aa! Aa!
Abi.
Aa! Aa! İşte efsane bir kapışmaydı bu.
Abi. Senin Nitron önce de olsa benimki de olmasa kazanmıştın.
Aynen abi, tampon tampona bitirdik.
Abi, İnanılmazdı. Abi o Maze Bank'ın üstünden çıkış yan yana, iniş yan yana. Of abi inanılmaz bir kapışmaydı.
Of be. Arkadaşlar hayatımda yaşadığım en inanılmaz kapışmalardan biri bu ya.
Birkaç kere daha olmuştu böyle dip dibe bitirdiğimiz. Hatta daha yakın bile bitirdiğimiz olmuştu.
Aynen.
Bunda roket olayı da var ya, daha böyle bir şey oluyor ya.
Abi çok
Çok müthişti.
efsaneydi ya. Efsaneydi arkadaşlar. Efsaneydi. Başka bir şey demiyorum size ya.
Abi ya of. Bu sefer abi roket değil.
Ah, şimdi Runner var galiba. Reiner. Ruiner. Reiner. Okuyamadım, neyse tamam.
Cidden ne düşünüyorsun ikinci yarış hakkında ya?
Aynen.
Arkadaşlar efsane bir yarıştı ya.
Ya abi şaka, ben unutamam o yarışı abi.
Aynen. Harbiden rez alın arkadaşlar. Bu video harbiden rez alın yani. Oha, bunun içi nasıl lan bunun? Hoppa, işte bu.
Ya erken iyi başlayamadım ya.
Bu ne oğlum? Gelecekten gelmiş gibi.
<chuckles>
Acayip bir şey ha.
Gelecekten gelen sesi güzel.
Oha! Bu araba abi efsane.
Sesi çok güzel değil mi?
Oğlum bu araba havaya zıplıyor lan.
Evet.
Oha!
Ha, zıplayarak gideceğiz.
Oha! Aynen. O
Wow. Abi zıplayarak geçiyorsun.
aynen efsane bir olay arkadaşlar. Lan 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 lan. Lan niye niye?
<laughs> Abi.
Abi ne alaka?
Zıpla, zıplaman lazım. O.
Çabuk çabuk. Hop hop.
Çok iyi.
A.
Müthiş bir araba ya. Zıplıyor.
A. Tamam son anda be. Allah. <laughs> Oo. Evet tamam. Arkadaşlar daha önce böyle bir yarış yapmadım abi.
Ben de çok garip geliyor şu an.
Abi efsane bir yarış ya. Efsane bir bölüm arkadaşlar bu.
Adam zıplıyor ya.
Oo. A. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar yapıştırdım gidiyorum. Hadi bakalım. Sarp dibindeyim oğlum. Oğlum dibindeyim var ya, bitireceğim seni Sarp. Dur bakayım bir.
Dur.
Tamam. O, o, lan, lan burası ne böyle? Burası ne böyle? Oğlum araba durmuyor üzerinde, çok zor duruyor Sarp. Sarp aşağı mı düştü? İşte bu be. Süper. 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 Arkadaşlar harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Hadi oğlum. Allah cezanı vermesin. Ne biçim bir yer buldun Sarp sen böyle ya.
Abi araç çok güzelmiş de nitro alırken araç spin attı ya.
<laughs> Aynen kıçı başı çok atıyor arkadaşlar bu arabanın. Dur bakayım bir. Aa, bir dakika.
Abi dibindeyim. Hatanı affetmem söyleyeyim.
Abi yapıştıracağım arkadaşlar. Hata yok, af yok, kusur yok, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim seni.
Geliyorum abi.
İşte bu.
Geliyorum.
Süper. Harika be. Yalnız bunda tünellerin üzerinden geçiyoruz abi.
Evet çok güzel değil mi?
Aynen harika ya. Arabanın içi de bir tuhaf ha. Güzelmiş lan, ne?
Abi var ya.
Gerçek yaşamda vardır bu araba ya.
Vardır vardır. Dibindeyim abi.
Oha! Çabuk.
Hatanı affetmem abi söyleyeyim.
Çabuk. Çabuk. Uf be, son anda arkadaşlar. Son anda çok iyi gidiyorum.
Çok iyi gidiyorum.
Of, çok güzel zıpladım be.
Aynen aynen. Ben de çok güzel zıpladım oradan. Hiç hata yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. O! Buradan geçmedik mi lan biz daha önce? Dur bakayım. Çabuk.
Gel buraya takla King.
Aa.
Buradan da güzel geçtim. Dibindeyim abi.
O. Aa! Arabada paraşüt var.
Va- nasıl ya?
Arabada paraşüt var.
Nasıl açıyorsun paraşütü?
Söylemem Sarp.
Abi ne demek söyleme.
Söylemem. O!
Dur.
Son anda atladım be.
Dur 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 dur.
Of be.
Ha evet, bu paraşütlü ve zıplayan araba doğru.
E şimdi biz bu arabayla acaba bir yerlerden mi zıplayacağız Sarp?
Abi zıplarsak ben bittim.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar. Takla King.
Ya.
Takla King için deli bir like. Rekte cevabım bu Sarp. Ne oldu kardeş? Bekliyorsun. D N F olacaksın yoksa Sarp. <laughs> Arkadaşlar efsane. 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 Başka bir şey demiyorum ama. Bu bölüm efsaneydi Sarp.
Evet abi.
Ama senin için tabii ki efsane <laughs> bir bitiş oldu ve arkadaşlar kazandık. Bu arada Sarp'ta da deli rekt yediğim üç kez D N F olduğum bölümü sağ üstteki karttan izleyin.
<laughs>
Yani <laughs> izleyin ki ona cevaben bu videoyu çektim ama ben yetinmem arkadaşlar. Sarp'ı üç kez D N F yapana kadar oynayacağım abi. <laughs>
Yani sonsuza kadar.
Ya artık sonsuza kadar mı olur, ne zamana kadar olur bilmiyorum Sarp. Bir şekilde olaya gireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi sağ üstteki karttan o videoyu da izleyebilirsiniz. O da epik efsane bir bölümdü. Bu arada e, Sarp Atilla'ya da abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Daha çok G T A beş için de videoyu beğenebilirsiniz. Biz de ilerleyen zamanlarda farklı modlarla birlikte olaya gireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.